Allah'ın selamı hidayete tabi olanların üzerine olsun. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem 1440 sene önce kıyamet vaktine yakın gelecek olan evladı Hz. Mehdi aleyhisselamı hiçbir şüpheye ve kuşkuya yer vermeden tanıyabilelim diye bizlere binlerce hadisi şerifle tüm alametlerini bildirmiştir ki inkar edip münafıklardan olmayalım. Şimdi sizlere tek bir fotoğraf karesinde görebileceğiniz ve Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın yüzünü tarif eden ve onu görür görmez tanımamızı sağlayacak mucizevi işaretleri 30 hadisi şerif ve kaynaklarıyla paylaşacağız. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın sadece yüzüyle ilgili farklı hadis kaynaklarında 150'den fazla hadisi şerif ve tüm alametlerini içeren 6000'e yakın hadisi şerif olduğunu unutmayın. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın fiziksel özelliklerine geçmeden önce Hz. Mehdi Aleyhisselam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin softan bayrağı ile çıkacaktır. O bayrak dört köşeli olup dikişsizdir ve rengi de siyahtır. Onda bir hicr, hale bulunur. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından beri açılmamış olup Mehdi Aleyhisselam çıkınca açılacaktır. Bu sancağın açıldığını gördüğünüzde orada peygamberin evladını bulamayacağınızı mı sandınız? Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın adı, baba adı ve çocuğunun adı. Resulullah buyurdu ki, Mehdi kızım Fatıma'nın çocuklarından ve benim ehli beytimdendir. Ebu Davud ile Tirmizi'nin İbn Mesud radıyallahu anh'dan naklettiklerine göre Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Onun, Hz. Mehdi'nin ismi ismime, babasının ismi de babamın ismine muvafık olacaktır. Bir başka hadisi şerifinde ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ben iki kurbanlığın oğluyum. Hz. Mehdi aleyhisselam Allah'ın yeryüzündeki kesin delilidir. Adı ve künyesi Kaim Ebul Kasım Muhammed Mustafa'dır. Babasının adı İsmail'dir. Oğlunun adı Mustafa bin Kasım'dır. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın doğum tarihi ve çıkış tarihi. Resulullah buyurdu ki, Hz. Mehdi için iki alamet vardır ki, bunun birincisi Ramazan'ın birinci gecesi ayın, ikincisi de ortasında güneşin tutulmasıdır. Bir başka hadisi şerifinde, bizim Mehdi'miz için iki alamet vardır ki, Allah semavat ve arzı yarattığından bu yana böyle bir şey vaki olmamıştır. Bunlar Ramazan'ın ilk gecesinde ay, yarısında ise güneş tutulmasıdır.
Mehdi'nin çıkışından önce Ramazan'da iki kez ay tutulması olacaktır. Hz. Mehdi'nin zuhurundan önce güneş iki Ramazan'da tutulacaktır. Bu hadisi şeriflerin benzerlerini farklı hadis kaynaklarında da bulmak mümkündür. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın doğumu öncesinde Ramazan aylarında gerçekleşen ay ve güneş tutulmaları 1981 ve 1982 yıllarında, Hicri 1401 ve 1402 yıllarında yaşanmıştır. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış tarihiyle ilgili hadisi şeriflerde ise Hz. Ali radıyallahu anh buyurdu. Besmele'nin harflerini sayın ve sonunda zamanın bitmesini ve Mehdi'nin çıkmasını bekleyin. Ona uyarak selameti bulun. Bir diğer hadisi şerifte zaman Besmele'nin harflerinin sonuna geldiğinde Mehdi çıkacaktır. Başka bir hadiste ise Besmele'nin harflerinin sonu Mehdi'nin çıkış vaktidir diye buyurulmuştur. Ebu Hureyre'den nakledilen bir hadisi şerifte ise Hz. Mehdi hicretten 1400 sene sonraki akitlerden 2 veya 3 akit say, o vakit Mehdi Emin çıkar ve bütün dünya ile harbeder. Abdülazim bin Abdullah şöyle diyor. İmam Muhammed Taki Aleyhisselam'ın yanına giderek Mehdi'nin kaim mi başkası mı olduğunu sormak istedim. Ama İmam Aleyhisselam söze başlayarak bana şöyle buyurdular. Ey Ebu'l-Kasım! Doğrusu bizden olan kaim Mehdi'dir. Gaybetinde onu beklemek ve zuhurunda ona itaat etmek farzdır. O benim evlatlarımdan üçüncüsüdür. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi peygamber olarak gönderen ve imameti bizlere mahsus kılan Allah'a andolsun ki eğer dünyanın sonunda sadece bir gün kalsa dahi Allah o günü o kadar uzatacak ki o, o günde zuhur edecek. Yeryüzü zulüm ve haksızlıkla dolduğu gibi onu adalet ve eşitlikle dolduracaktır. Öyle bir kişi düşünün ki doğum tarihi 19 Rebiülevvel 1405 yılından çıkış yapacağı sancağına, çıkış yapacağı zamanın sonu olan 19'a adından, babasının adından, yüzündeki alametlerden, vücudundaki işaretlerden, dünyada yaşanacak olaylara kadar her türlü detayı sayılmış olsun. İşte bu apaçık bir mucize iken insanlar hala ayın ortadan ikiye yarılmasını mı beklerler? Resulullah bize Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışını, alametlerini, fiziki durumunu ve yaşını dahi bildirmiştir. Yaşıyla ilgili bahsedilen hadisi şerife göz atalım. Resulullah buyurdu ki, Hz. Mehdi'nin yaşı 30 ile 40 arasında olduğu halde gönderilecektir. Hz. Mehdi benim evlatlarımdandır. 40 yaşlarındadır.
Ve Resulullah anlatmaya ve bizlere tarif etmeye devam ediyor. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın ten renginden bahsediyor. Arap ırkının ten rengi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin olduğu gibi kırmızıyla yani esmerle karışık beyazdır. Rivayetlerde Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın ten renginin de bu şekilde olduğu bildirilmektedir. Resulullah buyurdu ki, Mehdi benim torunlarımdandır. Teni Araplara, vücudu İsrailoğullarına benzer. Resulullah buyurdu ki, Hz. Mehdi Aleyhisselam siyah saçlıdır, siyah sakallıdır. Ve Resulullah tarif etmeye devam ediyor. Resulullah buyurdu ki, biz Abdülmuttalip oğullarıyız. Cennet ehlinin efendileriyiz. Ben, Hamza, Ali, Cafer, Hasan, Hüseyin ve Mehdi. O, Mehdi Aleyhisselam, orta boylu ve güzel yüzlü bir gençtir. Yüzünün nuru, saçının, sakalının ve başının siyahlığı üzerine gün gibi parlar ve ona yücelik verir. Hz. Mehdi Aleyhisselam benim neslimden bir zattır. Yüzü inci yıldızı gibidir. Hz. Mehdi Aleyhisselam açık ve geniş alınlı olacaktır. Allahü Teala benim neslimden alnı açık, yeryüzünü adaletle dolduracak, malı ve eşyayı insanlara bol bol ikram eden bir evladımı Hz. Mehdi Aleyhisselam'ı gönderecektir. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın alnı açıktır. Ehli beytimden saçı düzgün, alnı açık, burnu muntazam bir kimse yeryüzünü kendisinden önce zulümle doldurulması gibi adaletle doldurulmadan kıyamet kopmayacaktır. Ve Resulullah tarif etmeye devam ediyor. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın alnındaki yara izi. Hümran bin Ayan der ki, İmam Muhammed Bakır Aleyhisselam'a şöyle arz ettim. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın alnında iz vardır. Yüzünde ise ben. Bir başka hadis-i şerifinde Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın alnında iz vardır. Yüzü güzellerin evladıdır diye bahsedilmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın iki kaşı arasında tek çizgi halinde doğal bir kaş çatma çukuru vardır. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın düz burnunun başlangıcında iki kaş arasında küçük bir çukur vardır. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın kaşlarından ve gözlerinden bahseden hadis-i şeriflere göz atalım. Resulullah buyurdu ki, Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın kaşı kavislidir. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın gözleri çekiktir. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın gözleri doğuştan sürmeli olacaktır. Dişleri parlaktır, yüzünde bir ben vardır. O, yaşı 30 ile 40 arasında olduğu halde gönderilecektir. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın kaşları ince, yüzü parlak ve gözlerinin siyahı büyük olacaktır.
Hz. Mehdi aleyhisselam yeşil gözlü bir gençtir. Resulullah buyurdu ki, Mehdi bendendir. Alnı geniş, burnu ince uzun ve ortası biraz yüksekçedir. Yani ortasında bir kemer vardır. Sadaka Resulullah. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Mehdi aleyhisselamın yanağındaki benden bahsediyor. Hz. Mehdi aleyhisselamın yanağında inciyi andıran ve bir yıldız gibi yüzünü aydınlatan bir işaret vardır. Burada sadece ben kelimesi kullanılmamış, bu benin tüm nitelikleri açıklanmıştır. İnciyi andıran, yıldız gibi ve aydınlatan ifadeleri bu benin hem şekli hem de rengi hakkında detaylı bilgi içermektedir. Verilen tüm bu detaylardan bu benin koyu renkte değil, ten renginde bir ben olduğu anlaşılmaktadır. Başka bir hadisi şerifte şöyle nakledilmektedir. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın yanağındaki beni Hz. Musa Aleyhisselam'da olduğu gibi dışa çıkık ve yıldız gibi parlaktır. Cildi ise çok parlaktır. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın sakal yapısından bahsediyor. Hz. Mehdi Aleyhisselam siyah sakallıdır. Hz. Mehdi Aleyhisselam orta boylu, esmer, meczum yani hafif sakallı, kevseç yani sakalları yanlarda az, aşağı tarafı uzun olan bir zattır. Hz. Mehdi Aleyhisselam sağ yanağına doğru sakalsız bir gençtir. Ve Resulullah tarif etmeye devam ediyor. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın dudakları mükemmel ve güzeldir. Görünüşü iyi ve yakışıklıdır. Yüzü iffet nuruyla ve görkemle doludur. Görkemli bir lider görünüşü vardır. Dişleri aralıklı, alnı geniştir. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın ön dişleri parlak, yüzü benli, açık alınlıdır. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın yanakları daha az dolgun gözükür ve yüzü uykusuz kaldığından dolayı bazen solgundur. Kaşları kavisli ve güçlüdür. Saçları kulağının üzerinde kıvrılır. Dudakları mükemmel ve güzeldir. Ve Resulullah tarif etmeye devam ediyor. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın omuzları geniştir. Dişleri parlaktır. İnce ve güzel bir burnu vardır. Alnı geniş ve parlaktır. Omuzları bir kaya kadar sağlamdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Görkemli bir lider görünüşü vardır. Bakışları farklıdır. Sesi güçlü ve nefes kesicidir.
Doğu ve batı arasındaki her yeri aydınlatacak ve kulların kafalarını ele geçirecektir. Kalbi demir parçası gibi olmayan hiçbir mümin kalmayacaktır. Allah ona, Mehdi'ye, 40 kişinin kuvvetini vermiştir. Kalbine ve kabrine söz konusu ferahlığın dolmadığı hiçbir meyyit kalmayacak. Onlar kabirlerinde birbirlerini ziyaret ederek El-Kaim Mehdi'nin kıyamıyla müjdeleyeceklerdir. Mehdi, Allah'ın azameti karşısında çok huşu edendir. Kanatlarını açıp başını aşağı dökerek gökyüzünün zirvesinden yere doğru inen bir kartal gibi. Mehdi, Allah'ın celali karşısında böyle huzu, tevazu ve huşu edendir. Allah ve yüceliği onun vücudunda tecelli etmiştir ve Allah'ın varlığında yok olmuştur. Hz. Mehdi son derece takva sahibidir. Allah'tan çok korkan birisidir. Kartal cinsinden nesir kuşunun kanatlarıyla titrediği gibi Allah'tan korkar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizlere ahir zamanda gelecek olan evladını binlerce hadisi şerifiyle görür görmez tanıyalım ve iman edelim diye apaçık bir şekilde tarif etmiştir. Allah'ın selamı hidayete tabi olanların üzerine olsun.